Evet, bir başka koloni daha açtık. Yukarıdan baktığımda arının gayet sağlıklı, normal olduğu gözüküyor. Yani çok sıkışık bir arı değil. Ee, yine de buna da e, Apipark'ın yüzde, bakın şurada erkek arı var arkadaşlar. Yani bu mevsimde de erkek arı var. Ekim'in on dokuzu bugün arkadaşlar. Bu da güzel bir şey aslında. Erkek arı olması. Evet. Ee, kemerleri dolu dolu görüyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Arının bal stoğu olması lazım. Az önceki bir videoda kısaca temas ettim. Ee, bunu baldan bahsetmişken, bal stoğundan bahsetmişken e, konuyu biraz açmak gerekiyor. Şöyle diyelim arkadaşlar. Ee, arı nüfus planlaması yapan bir hayvan, böcek. E, dolayısıyla yeterli balı, yeterinden fazla balı olsa olması daha da sağlıklı olur diyebilirim. Çünkü az balı olduğunda arkadaşlar e, yavruyu kesecektir. Ve veyahut da çok da daha da az balı olursa e, mevcut e, arılardan kırarak, yani örneğin yaşlı arıyı öldürerek, ileri derecede bir yavru bağımsızlık söz konusu ise yavru atmış olduğu, koymuş olduğu yavruları sökerek yani bu nüfus planlamasını yapar. Yani ya azalır arı ya çoğalır. Neye göre? E, mevcut e, bal stoğuna göre arkadaşlar. Yani bu ben bu konuda bilimsel bir araştırma, klinik bir çalışma yapmış değilim. Ancak kitaplardan okuduğumuz, duyduğumuza göre on ile on iki kilogram kışlık e, bal stoğu olması gerekiyor deniyor. Yani böyle diyelim ki yedi sekiz çerçeve, altı yedi çerçeve bir koloniye. Ki bu bizim Doğu Karadeniz'de daha da fazla olması lazım. Veyahut da bu balı e, biz stoklayamasak ona bile sürekli gözetim altında olması lazım. Çünkü bizim bu bölgede arılar sürekli uçuyor arkadaşlar. Kış boyunca, sonbahar boyunca uçuyor, yavruluyor. Yavru da yapınca bal tüketiyor. Dolayısıyla ne oluyor? Stoğunu tüketmiş oluyor. Yani biz buna sürekli e, takviye olmamız lazım, destek olmamız lazım. Yani bunu zikretmişken e, balın pahalı olduğu konusunda şikayette, haklı olarak şikayette bulunan müşterilerimize de şunu hatırlatmış oluyorum.
Yani bal bizim özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde ucuza mal edilemiyor maalesef. Ya bu gerek azlığı noktasında olsun, çıkan balın azlığıyla ilgili olsun, gerekse yapılan masraflarla ilgili olsun ve bu bahsettiğim olumsuz yani durumlarla ilgili. Örneğin işte arının sürekli uyanık kalması, sürekli yavru yapması, bunun birçok olumsuz yönleri var bizim açımızdan. Yani ana arının sürekli yumurtlaması kendi sağlığı açısından da pek iyi bir durum değil. Yani ana arının sonuçta atacak olduğu yavru miktarı bellidir. Üç aşağı beş yukarı. Yani ki bununla ilgili yapılan araştırma sonuçlarına göre en iyi döllenmiş bir ana arı yedi ile sekiz milyon civarında işçi arı meydana getirebiliyor. E bunu biz ya bal mevsimi arefesinde bu yavruları atmasını sağlayıp çıkacak olan yavrularla bal hasatı yapmamız lazım ki tercih edilen budur. Ya da böyle mevsim boyu sonbaharda, ilkbaharda, kışın adeta sürekli olarak yumurtlayarak bitirmesini seyretmemiz anlamına geliyor bu. Ki bu iyi bir şey değil maalesef bizim için. Onun için Doğu Karadeniz'de arıcılık yapmak e, adlı bir videom var. Gerçekten bunun zorlukları var. Tabii irticalen konuşuyorum. Bunları bir kağıttan falan da okumuyorum. Dolayısıyla şu anda aklıma gelen olumlu olumsuz her ne varsa bunları zikrediyorum. E, sizinle paylaşıyorum. E, yanlış da konuşabilirim. Bazı şeyleri yanlış da söyleyebilirim. Eksik veya söyleyebilirim. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Yani e, bu bağlamda söylenecek çok şey var aslında. Çok şey var. Ha, bunları oturup e, düşünüp, görüşüp bir karara bağlamak lazım. Şunu söylemek istiyorum. Bu biraz da arı ırkıyla alakalı bir şey bölgemizde. Hangi ırk arıyla çalışmamız gerekiyor? Eski iklimlerde, bizim buranın eski ikliminde daha doğrusu, bundan otuz yıl, kırk yıl gibi geriye doğru gidersek, Kafkas ırkı, Kafkas'ın F bir melezi bizim buralar için gayet idealdi. Yeterliydi yani, çok güzel uyum sağlamış, adaptasyonunu sağlamış bir ırktı. Fakat Kafkas ırkı son yıllarda iklimin değişmesiyle, ısınmasıyla, yani bu küresel ısınma olayına ben kökünden karşıydım ama aslında küresel ısınma yok belki dünyada ama iklim değişikliği söz konusu. Yani atıyorum daha önce hiç yağmur almayan bir bölge çok yağmur alıyor. Daha önce güzel yağmur, normal yağmur alan bir bölge hiç yağmur almayabiliyor veya çok az yağmur alıyor. Yani buna bağlı olarak e, dengesizlikler söz konusu. Tabii bu da bütün hayatı etkiliyor. Yani bütün haşeratın, böceğin, bördü böceğin hayatından, arının hayatından tutun ve buna bağlı olarak da insan hayatını etkiliyor arkadaşlar. E, dolayısıyla Ya benim düşüncem, bunu çok arkadaşlarla paylaşıyorum. Gelip beraber oturduğumuz iş yerimde muhabbet ettiğimiz arıcı arkadaşlarımla. Yani bir, iki veyahut da üç çeşit ırkla bölgemizde çalışıp efendim onları bölgeye yememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben e, gelecekte onda fayda görüyorum. Yani o çalışmada fayda görüyorum. Yoksa böyle sürekli dışarıdan ana arı alarak veya arı satın alarak bölgeden bölgeye arı naklederek e, bu iş verimli olmuyor. Çünkü Türkiye çok farklı farklı coğrafi iklimlerden dört mevsimi adeta bir anda yaşayan bir bölge. E, iklimler Doğu Karadeniz'de farklı, Orta Anadolu'da farklı, Akdeniz'de farklı, Güney'de daha farklı, Ege'de daha farklı olabiliyor. E, bu bağlamda bu bahsettiğim ana arının e, yerelleşmesi konusu önem arz ediyor arkadaşlar. E, bu konuda gerçekten gerek üniversiteler, ilgili üniversiteler, e, gerek arıcı birlikleri veya bal birlikleri öncülük ederek bu konu araştırılması gerekiyor. Ben böyle olsun demiyorum mutlaka. Ama araştırılmaya muhtaç bir konu arkadaşlar. Yani bu konu araştırılıp doğru olanı yaparsak başarılı oluruz. Bugün dünyada arı sayısı bakımından birinci olduğumuz dair bazı bilgiler var. Ama bal üretimi konusunda maalesef birinci değiliz. Yani gerçi bu biraz amatör arıcıların fazlalığı ile ilgili olabilir. Arıcılığın veya bal üretiminin başlı başına veya kendi başına bir geçim kaynağı olmadığı söylenebilir. Bunun da rolleri olabilir. Çeşitli sebepler var bu konuda gerçekten. Bu konularda araştırma yapılıp belki de e, profesyonelleşme konusunda e, devletin veya birliklerin veya ilçe tarım müdürlükleri, müdürlüklerinin öncülük yapması gerektiğine inanıyorum. Daha ileride zamanlarda aklımıza gelen değişik fikirleri, görüşleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Videoyu sonuna kadar izlemenizi, sonuna geldikten sonra söylüyorum gerçi bunu. Başında söylemeliydim. Ama e, videoyu izleyip değerlendirmenizi ve görüşlerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sevgili arıcılar, muhterem kardeşlerim, hoşça kalın, sağ olun, var olun.